Balık burcunun empati duygusu çok gelişmiştir. Çevresindeki insanların duygularını yüreğinin tam ortasından hisseder. Kelimenin tam anlamıyla arkadaşlarıyla ağlar, arkadaşlarıyla güler. Kendini başkaları için feda etmede balık burcunun üstüne yoktur. Bu özelliği de tabii çevresindekilerin onu çok sevmesini ve ona değer vermesini sağlar. Balık burcu kendi ve başkaları hakkında düşünmeyi çok sever. Bu da onu hayaller kurmaya yöneltir. O şöyle olsa, bu böyle olsa diyerek tüm günü hayal kurarak geçirebilir. Balık burcu kendini kötü hissetmek için adeta bahane arar. Bu özelliğinden dolayı maalesef onu sık sık etrafta üzgün bir yüzle dolaşırken görürsünüz. Balık burcu için geç kalmak milli spordur. Neyse ki arkadaşları onun bu özelliğine alışır. Randevularına geç kaldığında kimse endişelenmez. Nasılsa birazdan geleceğini bilirler. Balık burcu kendini hayatın akışına bırakarak yaşamayı sever. Plan yapmak doğasında olmadığı gibi başkalarının planlarına uymayı da sevmez. Balık burcu sanatçı ruhludur. Müziği, şiiri, resmi sever. Bu yönü giyimine de yansır. Çünkü sanata eğilimli olduğu için kendine neyin yakışacağını çok iyi bilir. Balık burcu kimseyi kırmak istemez. Arkadaşları ne isterse istesin kabul etme eğilimindedir. Fedakar yönünden ötürü hayır kelimesini sözlüğünden çıkarmıştır. Bir insan sanatçı ruhlu, fedakar ve hassassa tabii romantik olması da kaçınılmazdır. Ayakları yere basmadığı için maalesef kendini ilişkilerine gereğinden fazla kaptırır.